Evet hanımlar, bugün sizlerle birlikte Adore Oyuncak'tan gelen lolsuprise şey yumurtasını açacağım.
Ve deniz kızlı.
Ve evet, deniz kızları. <laughs> Ee, şimdi bunun açılış yerini bulabilirsem. Şuradan galiba.
Ah, dişine dikkat et. Açayım mı? Yardım edeyim mi?
Dişimi kıracağım.
Dur dur ben yardım edeyim
Ablan yardım et.
<laughs> Bence de.
sana.
<laughs> Biri açmalı.
Benim dişlerim daha güçlü olduğu için.
Keşke şunları açacak bir alet falan da yapsalar. Bu ne ya? Zor açılıyor. Değil mi abla?
Ah, şimdi gerisini sen aç. Al bakalım.
Evet.
Ay çok güzel. Bu bana hediye gelmişti.
Evet, kalan...
Ya da söylemeyeyim, boş ver.
Zaten söyledim ya.
Aynen aynen. Benim videomdan bilirler zaten.
Yukarıda.
Evet. Tamam, şimdi şöyle...
Sümeyye dur ne olur yapma.
Oraları kesin zaten.
Tamam tamam ben açacağım. Tamam, sakin ol. Evet, sonuç olarak açılmadı çünkü daha bir paket daha var.
Ömrümün baharları da.
Evet,
Ama şöyle göster. Şurasını göster. Hı.
evet bağlar, şimdi açıyoruz şöyle. Ay, açıyoruz derken uçtu. <laughs> Şimdi şöyle kapağı varmış. Şöyle bağlar. <gasps> Şöyle bir şey var. Çok güzel. Ben e, şey neydi, deniz kızıyım diye bu arada. <laughs> Birazcık anlayabildim.
Sticker galiba o.
Evet, sticker. Üstünde de şöyle bir şey diyor. Galiba kuyruk falan diyor. Ne, neyse bu arada biz orayı kurcalamayalım çok. <laughs>
O da istiyor, o da istiyor, o da istiyor ablası.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Teyzesi.
Hayır hayır hayır.
Güzelim.
Gece gece rahatsız ediyor zaten. Şimdi şöyle. Şöyle bir şey de var hemen varları.
Isırmak yok.
Şöyle bir şey de var hemen varları. Ve bu ne?
Hı, yalamak var evet.
Bu bu galiba ne çıkacağını söyleyen bir katalog falan herhalde. Bu neymiş? Burada başka bir şey daha var. Bu da talimat galiba. Neyse, bunları çok karıştırmayalım. Biz eh, alabilir miyim lütfen? Lütfen sadece alabilir miyim? Heh. Ay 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 düşüyor. Evet ön bari. Şöyle deniz kızlı parfüm. <laughs> Yani böyle aslında midyeli. Midyeli parfüm. Çünkü deniz kızları deniz altında yaşadığı için.
Ondan sonra
Keşke YouTube videosu çekseydin Yatay.
Bence de bu ne?
açalım.
Niye bu kadar uzun sürdü kız?
Da.
Tamam tamam bir şey yok ya.
Geçer
Keseceğim.
Acele etme.
onu.
Keseceğim buraları. Merak etmeyin. Gereksiz yerlere gidecek. Şimdi dur bakalım. Aa, ha. Barbie'nin kıyafeti. Ay şey, deniz kızının kıyafeti çıktı. Durun. Onu sonra. Hayır. Ha, tamam. Evet ön bağları. Şimdi deniz kızının kuyruğu. Ay ay abla yapma ya. Çırpıklıyor zaten. Hayır.
O da videoda çıkmak istiyor ama.
Böyle de...
Aa!
Çok güzel değil mi? Deniz kızı. Şimdi durun. Aman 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 çok dikkat. Böyle. Şimdi bunun
Ah, prenses de istiyor.
Ben bile heves aldım.
sakin olur mu? Sakin olur musun dostum? Lütfen. Kendin aksiyon yapıyorsun bak. Şimdi. Hmm, bu kıyafetleri buraya mı giy? Bunu mu giydireceğiz?
Bence böyle bak.
Öyle de. Bu kıyafetler ne işe yarıyor?
He. Tamam Sümeyye bak bunu buradan takıp bu arkadaki şeylerine sokacaksın, tamam mı?
Hayır tamam. Ha, böyle mi?
Evet.
Ha, tamam böyle. Tamam ön vardı çözdük. Şöyle.
Biraz sesli konuş.
Biraz sesli konuş.
Evet ön bağları çözdük. Bir dakika şöyle ki. Şuradaki arkadaki şu iki boşluğa şey yapacağız ama bire geçmiyor tabii.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Sen bir yardım etsin.
Yapamadım.
Bu da çok değişik bir şey. İçine su konuyor galiba. Aa, içi dolu.
Aa!
Dolu mu?
Evet.
Ne var içinde acaba?
Bilmiyorum.
Ay, dur. Açma.
Videoda açsın.
Videoda açacağım.
Kullanma kılavuzuna bakalım.
Evet, uzun bir kullanma kılavuzu var ama neyse. <laughs> O kadar uzundu ki okuyamadım. Okuyamadım yani.
Da na na na.
Heh. Evet ön bağları bakın deniz kızımız oldu böyle. Ha, bu arada ön bağları biz bunu açmadık ama içinde bir şey varmış. Keşfettik. Hemen açıyorum.
Bak Zeynep buraya. Bir şey koyuyorsun içine, çalkalıyorsun.
O neymiş ki ya? Neyse. Bunu açayım mı? Sonra mı keşfedeyim? Burada ben...
Daha bir şeyler çıkacak içinden, dur.
Ha.
Evet.
He, bak bak Zeynep, daha içinden bir şeyler çıkıyor.
Tamam tamam.
Tamam, burada başka şeyler de var. Bir de bu ne işe yarıyor ki? Neyse bunu geç.
Toz çıkabilir, dikkatli aç ürünleri.
Evet. Ne çıkabilir?
Toz.
Aa!
Evet ömrüm şey deniz kızımızın güneş gözlüğü. Sonra burada bir tane daha bundan var. Deniz kabuklu şeyden.
Ama bak bunda toz var.
Evet. Onu birbirine karıştırın.
Aa, çok güzel.
Şöyle deniz kızımızın güzel kolyesi.
<laughs>
<laughs> Güzel kolyesi çünkü deniz kabuklarından yapılmış.
Ben de istiyorum bu kolyeden.
Ay dur, midye. Dur değil. Neydi?
İnce.
İnce, evet, incilerden yapılmış <laughs> kolye.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Bunun içine, Süme tut bunu.
Evet tamam. Onun içine ne yapacakmışız?
Bak.
Ha, onları mı koyacağız?
Bu ikisini karıştıracağız arkadaşlar. Bunu açacağız. Burada. Süme bak.
Evet.
Simli bir şey var arkadaşlar. Burada da mor var. Bakın ağzında jelatinlemişler. Adore Oyuncak'a çok teşekkür ediyoruz bu arada. Çok güzeller.
Evet çok güzeller. Şimdi evet e, bu,
Bunu böyle dökeceğiz.
ha, bunları birbirine karıştıracağız. Tamam. Tamam. Karıştı mı birbirine? Sonra
Sonra Sümeyye.
Bak Sümeyye mayosunu giydirdim. Bak.
Çalkala bunu Sümeyye.
evet tamam.
Çalkala yavrum çalkala.
Da çalkalayamıyorum.
Çalkalayayım mı?
Evet. <laughs> Sen çalkalaman lazım. Güçlü kolların çalkalaması lazım arkadaşlar. <laughs> Evet bu arada.
Tamam, çalkaladık.
Şimdi bunu bunun içine dökeceksiniz.
Şimdi tut Sümeyye'cim.
Ha, bunu kuyruk.
Bak şu çizgiye kadar dökeceğiz.
Ha bu. O yüzden boş hissettiriyormuş. Meğersem bunun şeyi varmış.
Dökelim. Dur de bana Sümeyye.
Biraz daha dök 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 dök. Tamam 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 tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam çizgi açma. <gasps> Yani tam çizginin orasında dur.
Şimdi bebeği koyacağız değil mi içine?
Evet şimdi bebeği koca. Dur ben elbisesini çıkarmıştım. Giyineyim. Bir saniye bekleyin.
Tabii. Giydir onu.
Hı hı. Hadi kız. Acele ediyor muyum?
Etme acele. Acelemiz yok.
Hı, tamam.
Ay ay.
Hı, tamam.
Taşma.
Kameraya
Sümeyye kameraya göster. Heh.
Evet var. Şimdi şöyle. Şunu
girmiyor mu?
sadece deliklerinden geçirmek biraz zor.
Dur yardım edeyim mi?
O külottan mı acaba Zeynep? Yo değil. Bak.
Hayır değil ya şey.
Arkada tutma yerleri var.
Evet işte onları geçirmeye biraz zorlanıyorum. Oldu mu?
Evet, ömrümüz, ömrümün varları işte. LolsUprise'ın son hali. Ama Yani LOL bebeğin.
Lol bebeğim.
Ay, kolyesi de var. LOL bebeğin son hali ömrümün varları. Ay dur, bir gözlüğü de var, pardon, onu da takalım. Tamam, evet evet şimdi son hali. Oyuncu kolye neymiş? Heh, tamam. Evet ömrümün varları. LOL bebeğimizin son hali. Yani deniz kızımızın. LOL deniz kızımızın. Böyle çok güzel.
Sizce tatlı mı? Yorumlara yazın.
Evet ömrüm varları, sizce tatlı mı? Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ay bayağı uzun sürdü. Au, bu ne? Evet ömrüm, bunu bekletmemiz gerekiyormuş. Biz şimdi bunu bekleteceğiz. Be- yani olduktan sonra görüşmek üzere ömrüm. Evet ömrüm, deniz kızımızın son son hali böyle işte. O şey sıvıyı dondurduk, böyle oldu ömrüm. Şöyle, şöyle göstereyim. Tamamen bakayım. Onu böyle sıkamıyorsun. Tamamen donmuş durumda. Evet ömrüm, bunu çıkarmamız gerekiyormuş. Hemen şöyle çıkaralım ömrüm bağları. Şuradan hemen böylece çıkardım. Şöylece çıkarıyorum. Ve buradan da çıkarmam lazım. Şöyle çıkarıyoruz ve deniz kızımızın bir dakika. Deniz kızımızın son hali. İşte böyle ömrüm. Bence çok güzel oldu. Bu arada ömrüm bağları işte böyle görünüyor deniz kızımızın son hali. Evet ömrüm, video bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın ömrümün bağları.